Gibi insanların sağlık, zenginlik, sevgi yönündeki tıkanık olan blokajlarını kendi kendine iyileştirme tekniğidir bu. Bence çok güzel bir teknik. Kendi kendine iyileştirme tekniği derken de bunu gözden kaçırmayalım. Siz Yaradan'la konuşuyorsunuz.
Bize de yapın.
Sizdeki sıkıntıyı Yaradan'a anlatıyorsunuz. Yaradan'dan istiyorsunuz. Siz sadece o iyileşmeyi gözlemliyorsunuz. Şifayı ve o blokajları kaldıran Yaradan, siz arada onları gözlemleyen bir elçisiniz.
Evet, çok güzel.
Sadece siz oraya gidiyorsunuz, diliyorsunuz ve siz kendi kendinizi iyileştiriyorsunuz.
Çok güzel.
Ee, dediğim gibi arkadaşımla dedim ben sana bunu çalışmak istiyorum, bana müsaade eder misin? Özen çalış, çalış, ben sana sonuna kadar izin veriyorum dedi. Theta Healing'de şöyle bir durum vardır. Sadece e, kendinize çalışırken izin istemezsiniz.
Evet.
Evladınıza, annenize bile çalışırken, eşinize bile çalışırken onların izni olmak zorunda.
Evet.
İzin almak zorundasınız onlardan. İzin olmadan olmaz.
Evet.
Yani Theta Healing'in böyle bir şey var. İzin alacaksınız. Sadece Theta Healing'de izin almadan yapabileceğiniz tek şey, kim olursa olsun, bu yabancı da olur, sizin yakınınızda oğlunuz, kızınız, işte eşiniz, anneniz, kardeşiniz, sadece yapabileceğiniz tek bir şey vardır. Koşulsuz sevgi gönderebilirsiniz Theta Healing'le.
Bunu siz yöntem olarak, yani nasıldır, yöntemi nasıl?
Bunun dışındaki tabii ki e, şöyle söyleyeyim, evet, bunun yöntemi e, belli kuralları var Theta Healing'in.
Onu merak ettim ben de açıkçası. Hı hı.
Hani bunu burada tek tek açıklayamazsınız.
Yok, yok illaki anladım.
Evet, bunun belli kuralları var. O kurallarını aşama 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 getiriyorsunuz. Ondan sonra Yaradan'a bırakıyorsunuz ondan sonrasını. O koşulsuz sevgiyi, tıkanıklığı, Yaradan'ın nasıl düzelttiğini siz gözlemliyorsunuz.
Evet.
Ve arkadaşım benim yirmi bir günlük bir çalışmamdan sonra arkadaşım değerlerini tekrardan doktora gösterdiğinde şu an değerlerinde ciddi bir anlamda gerileme olduğunu benimle paylaştı. Bu benim için bir mucizedir.
Evet.
Şifayı Rabbim verdi, ben gözlemledim, vesile oldum sadece.
Evet. Çok güzel, çok güzel.